Evet spor severler, sizlerle birlikte bugün ters takla öğreneceğiz. Ters takla nasıl atılır, aşamaları nelerdir? Şimdi sizlere onları anlatacağız. Videomuz başlıyor. Evet, ısınma yapıyoruz, hadi bakalım. Güzel bir takla attık. Evet, ufak bir ısınmanın ardından ters takla aşamalarına başlıyoruz. Birinci aşamamız sırt üstü köprüye düşeceğiz. Yani yattığımız yerden köprüye kalkma hareketi. Ayaklarımız yerde, ellerimiz de yerde olacak ve başımızın üst kısmı yere temas edecek şekilde karnımı kaldırıyorum yukarıya doğru. Pozisyonumuz bu. Burada esneme hareketi yapıyorum. Isınma bu şekilde devam ediyor. Evet, deneyelim. Bu arada Kemal arkadaşımız bugün bizimle beraber öğrenecek. Yapalım. Bunlar basit hareketler. Bunlarla ısınmaları yapacağız. Biraz sonra zor bölüme geçeceğiz. Bir dakika bu hareketi yapmanız yeterli olacak. Evet, ikinci aşamamızda ön taklayı köprüye düşerek yapacağız. Eller yerde, kafamızın üst kısmını koyuyoruz. Buradan köprüye düşüyoruz. Bu hareketi birkaç tekrar olarak yapıyoruz. Evet, yapalım. Yaparken belimizi yere getirmeyeceğiz. Ayaklar yukarıda, direkt düşüyor. Güzel. Bir daha yap. Güzel. Bu çalışmayı bir dakika yapmanız yeterli olacak. Kapat. Evet. Ters takla çalışmamızda bir sonraki aşamamız yukarıdan köprüye düşme. Yukarıdan köprüye düşmek için yardım alabilirsiniz. Ben yardımsız göstereceğim. Biraz sonra arkadaşımıza yardımını yaptıracağım. Ellerle birlikte elimizi koyacağımız yeri gözlerimizle görmemiz lazım. Geriye doğru düşüyoruz. Ve buradan sonra tekrar az önceki çalışma gibi. Bir daha yapıyorum. Geriye doğru düş ve Atla. Gel.
Destek
Ben destek vereceğim sana. Eller koyacağın yeri gör. Uzat. Evet. Düştük. Tekrar atla. Güzel. Bir daha. Yanınızda bir kişinin olması size yardımcı olması işi kolaylaştıracak. Ellerle yardımcı oluyorsun. Tekrar. Güzel. Evet, bir sonraki çalışmamız az önceki yaptığımız köprü hareketini öne doğru atlayıp tekrar geriye doğru atlamak olacak. Bu biraz sizi zorlayacaktır ama çalıştıkça rahat hareket edeceksiniz. Hareketimizde eller yerde, kafayı koyup köprüye düşüyoruz. Buradan geriye doğru bir esneme ile birlikte tekrar ayak pozisyonuna geliyoruz. Birkaç tekrar devam edelim. Evet, artık ters takla atmaya hazır mısın? O zaman biraz daha hızlanalım. Tek elimizi kullanacağız, yandan atacağız. Yavaş yavaş hızlana hızlana ters taklaya doğru yol alıyoruz. Hareketimizi yaparken dikkat edin, hangi taraftan yaptığınız önemli değil. Tek elimizi kullanıp vücudumuzu yandan çevireceğiz. Bu şekilde yapmanızı beklemiyorum. Tabii ki de yavaş yavaş zorlanacaksınız. Ama hareketi yaparken bir elini koy. Koyduktan sonra bacaklarını tam yukarıdan değil, yandan çevir. Bir daha yapıyorum. Başlangıcımız böyle oldu. Gel deneyelim.
Koyduk evet.
Yandan döneceğiz. Tam geriye doğru değil, yandan dönerek. Olacak, biraz daha iyi yaptıracağız kendimize. Sağdan soldan hiç fark etmez. Güzel. Biraz daha bir seri yapmaya çalışalım. Evet. Evet, tek kolla atlamayı bitirdin mi? O zaman çift kola başlıyoruz. Yandan çift kolla birlikte kendini attırabildiğin kadar hızlı bir şekilde geriye doğru attırıyoruz. Burada hız çok önemli. Kafayı kullanmıyoruz. Ellerimiz yerde, hızlı bir şekilde dönebildiğin gibi. Yandan kendini atlat. Tamam. Evet, bu çalışmaları yeteri kadar yaptın mı? O zaman ters takla atmaya hazırsın. Birinci öncelik yumuşak bir zemin ve geriye doğru köprü düşerken yaptığımız gibi dümdüz bir şekilde artık yanlara atlamalar bitti. Şimdi geriye doğru atlayacağız. Avuç içlerimiz bizi taşıması lazım. Lütfen başınızı yere çarpmayın, ona dikkat edelim. Hareketi yaparken kendini geriye doğru hızlı bir şekilde attırıyorsun. Ellerle destek alarak.
Bir daha yapıyoruz. Geriye doğru. Evet. Ben sana ilk başta yardımcı olacağım. Çünkü ilk defa deniyoruz bunu.
Biraz heyecanlıyım.
Ellerim yine köprüye düşerken destek verecek.
Hı hı.
Ondan sonra hızlı bir şekilde ayaklarını arttır. Hadi bakalım. Biraz seri yapıyoruz hareketi. Güzel. Bir daha. Süper. Bu çalışmalarla ters takla atmaya başlıyoruz.